Evet arkadaşlar, bugün Sözcükte Anlam ünitesini alt başlıklar halinde işleyeceğiz. İlk alt başlığımız gerçek anlam. Gerçek anlam dediğimiz zaman bizim aklımıza gele-, gelecek olan tanım ifade şudur. Bir sözcüğün akla gelen ilk anlamı ya da sözlükteki anlamı olan tanım bizim için çok önemlidir. Örneklerimize gelip bak-, bakacak olursak, gördüğümüz şurada ilk örneğimiz soğuk su içmek sağlığa zararlıdır örneğinde altı çizili olan soğuk sözcüğü sözlükteki anlamıyla kullanılmış olup gerçek anlam ifade etmektedir. Bir diğer alt başlığımız mecaz anlam. Mecaz anlamsa sözcüğün gerçek anlamdan tamamen uzaklaşarak kazandığı yeni anlama biz mecaz anlam diyoruz. Yani şurada görmüş olduğumuz mecaz anlamı tanımı bizim için önemli. Ne demek sözcüğün gerçek anlamdan uzaklaşması? Örneklerimizi inceleyecek olursak, gör, e, üçüncü örneğimize bakalım. Üçüncü örneğimizde acı sözcüğü, bu acı günümüzde hep yanımızda oldunuz şeklinde kullanılmıştır. Biz biliyoruz ki acı sözcüğü tat alma duyusuyla ilgilidir. Gün acı olmaz. Yine bu sıcak karşılama ifadesi son örneğimize bakacak olursak eğer, şurada gördüğümüz gibi bu sıcak karşılama herkesin moralini düzeltmişti. Evet, sıcak dediğimiz şey nesnel bir sıcaklık değil, mecazi bir sıcaklıktır. Geçtik bir diğer alt, alt başlığımıza, terim anlam. Terim anlam herhangi bir bilim, sanat, spor, meslek dalı ile ilgili olan sözcüklerdir. Örneğin açılar konusu geometrinin terim anlamındadır. Ya da sahne konusu, sahne sözcüğü tiyatro terimi bildirir. Dünya sözcüğü uzay, astronomi terimi bildirir. Burada bir dikkat çekmek istiyorum sizlere. Dünya sözcüğü eğer astronomik bir terim olarak kullanıldıysa terim anlam ifade eder. Fakat seni dünyalar kadar çok seviyorum örneğindeki gibi kullanılırsa burada bir terim anlam ifade etmiş olmaz. Geçtik diğer konumuza, yansıma sözcükler. Yansıma sözcükler dediğimiz zaman bizim tanımda dikkat çekmemiz gereken çok çok önemli bir noktamız var. O noktada şu: yansıma sözcükler doğadaki seslerin taklitinden oluşan sözcüklerdir. Yani bakacak olursak doğadaki herhangi bir sesin insanlar tarafından taklit edilmesiyle oluşan sözcüklere biz yansıma sözcükler diyoruz. Evet, biz bu tanımda ses ifadesini kullandığımız için mutlaka bu sözcükler işitme duyumuzla ilgili olmalıdır.
İlk örneğimize baktığımızda Ahmet'in horultusu ya da ikinci örneğimizdeki çalılardan gelen hışırtı ya da şırıltı, ses, bu, bütün bunlar homur, horultu, hışırtı ve şırıltı gibi ifadeler hep sesle ilgili, yani işitme duyumuzla ilgilidir ve bu yüzden biz bunları yansıma sözcükler olarak niteleriz. Ama yansıma sözcükler konusunda da karıştırmamamız gereken bir ifademiz daha var ki o da şu. Örneğin ışıltı sözcüğü. Bulaşık makinesinden çıkan bardağım ışıl ışıldı dediğimiz zaman bardak bize ışıl ışıl şeklinde bir ses göndermiyordur. Işıltıyı biz görerek algıladığımız, görme duyumuzu kullandığımız için ışıltı sözcüğü yansıma sözcük olarak nitelendirilemez. Bir alt başlığımıza geçtik. Eş anlamlı, diğer adıyla anlamdaş sözcükler. Yazılışları farklı, anlamları aynı olan sözcüklere biz eş anlamlı sözcükler deriz. Birkaç tane örnek sözcük vermiş bulunmaktayım ben sizlere aşağıda. Görmüş olduğunuz gibi şurada örnek ifadelerimiz var. Yine aşağıda biz bu sözcüklerimizi cümle içerisinde de kullandık. Kurallarımızı misafirlerimizin güvenliği için uygulanmaktadır cümlesinde misafir yerine konuk da yazabilirdik. Yine bir aşağı, bir alttaki cümlemizde bakacak olursak misafir sözcüğünün eş anlamlısı olan konuk sözcüğünü kullandığımızı görürsünüz. Bir diğer konumuz eş sesli sesteş sözcükler. Sesteş sözcüklerde yazılışları aynı ama anlamları farklı olan sözcüklerdir. Gördüğümüz gibi şu tanım bize aslında bir ipucu ver, vermektedir. Örneğin gül sözcüğü. Şimdi ben gül yazdığımda, gül şeklinde bir sözcük yazdığımda aklıma iki ifade geliyor. Örneğin bir tanesi gülümsemektir. Ama diğer bir tanesi çiçek olan güldür ya da gülmek eylemi çağrışır kafamızda. Görmüş olduğunuz gibi gülmek eylemiyle gül sözcüğü arasında bir sesteşlik vardır. Örneğimize bakacak olursak dolu sözcüğünü biz kullandık. Dolu bir yağış türü olarak kullanıl, kullanılıyor, evet, ama bir de içi boş olmayan, yani sürahi dolu, bardak dolu ifadesindeki gibi kullanılıyor.
Evet. Bununla ilgili örnek cümlelerimizi yine burada sıralamış bulunmaktayız. Örneğin çiftlikte gördüğüm sevimli at çok hızlı koşuyordu. Elindeki kar topunu hızlıca arkadaşıma attım. İlk cümlemizde görmüş olduğumuz at bir hayvanken ikincisinde atmak eylemi kullanılmıştır. Ya da ağaç dallarına konan mavi kuşlar neredeyse ötü, neşeyle ötüyordu. Buradaki dal ağacın dalı iken yüzmeyi çok seven İbrahim koşarak suya daldı ifadesinde dalmak, atlamak sözcüğü kullanılmıştır. Evet, bir diğer konumuz karşıt anlamlı sözcükler. Diğer adıyla zıt anlamlı sözcükler. Karşıt ve zıt ifadeleri birbirinin anlamdaşı sözcüklerdir çocuklar. Yani eş anlamlısıdır. Zıt anlam dediğimiz zaman bizim aklımıza gelecek şey şudur. Örneğin aşağı sözcüğünün zıttı nedir? Yukarı. Oturmak sözcüğünün zıttı nedir? Kalkmak. Yani birbirinin zıttı olan iki durumları karşılayan sözcüklere biz zıt anlamlı sözcükler diyoruz. Örneklerimizi incelediğimizde bakınız ilk cümleye, kurunun yanında yaş da yanar. Evet, kuru, yaş birbirinin zıttı ifadelerdir. Evin koridorları dar ama salon geniş. Dar ve geniş yine birbirinin zıttı ifadelerdir. Bu konuda dikkat çekmek istediğim, önemli gördüğüm bir yer var. Lütfen şu anlatacağım yeri dikkatle dinleyelim. Evet, zıt anlamlı sözcükler konusunda birbirinin olumsuzu olan sözcükler birbirinin zıttı olan sözcüklerle aynı şey değildir. Gelmek sözcüğünün zıttı gitmekken gelmek sözcüğünün olumsuzu gelmemek sözcüğüdür. Lütfen olumsuz ve zıt kavramını birbirine karıştırmayalım. Evet, bir diğer konumuz somut anlamlı sözcükler. Şimdi somut anlam dediğimiz zaman bizim aklımıza gelecek olan ilk şey şudur. Duyu organlarımızın en az bir tanesi ile bile algılayabiliyorsak biz bir kavramı, bu kavram somut bir kavramdır. Somut sözcüğünü soyut sözcüğüyle karıştırmamak için size şöyle bir kopya yöntemi söyleyeyim. Somun ekmek getirelim aklımıza. Evet. Somun ekmek, ekmek kokusu, tadı olan, dokunabildiğimiz, görebildiğimiz güzel bir yiyecektir. Ve bu bize somut anlamlı sözcük ifadesini çağrıştırabilir. Duyu organlarımızın en az biriyle algılayabiliyorsak o sözcük somuttur. Örneğin hava.
Çok karıştırılan hava sözcüğü bazen öğrenciler tarafından soyut olarak algılanıyor. Hayır arkadaşlar, biz şu an mesela dışarı çıktık. Üşüdüm, hava çok soğuk diyoruz. Bunu nasıl anladık? Dokunma duyumuzla anladık. Havanın soğuk olduğunu ya da rüzgarın estiğini biz yüzümüze çarpan o rüzgarla hissediyoruz. Elinizi yüzünüze doğru sallayacak olursanız bir hava akımının yüzünüze çarptığını hissedersiniz. Yine bunu da biz dokunma duyusuyla algılıyoruz. Hava ve rüzgara çok dikkat edelim. Bazen bunları soyut diye algılayabiliyoruz. Yanlışlık yapabiliyoruz. Aman dikkat çocuklar, yanlışlık yapmayalım. Bunun tam tersi, zıttı olan soyut anlamlı sözcükler var bir de. Duyu organlarımızın hiçbiriyle algılayamıyorsak, hiçbir tanesiyle bile biz o sözcüğü, yani o biz o sözcüğü dokunabil, dokunamıyorsak, e, göremiyorsak, kokusunu alamıyorsak, tadına bakamıyorsak ya da sesini duyamıyorsak, buradaki ifade tamamen soyut bir ifadedir. Soyut ifadeler dediğimiz zaman aklımıza ilk gelecek olan şey de duygulardır. Nefret, sevgi, akıl, mutluluk, cesaret bunlara birer örnek olarak verilebilir. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler.